Evet. Yine korsan oyunumuzla devam edeceğiz. Biraz zor bir savaş olacak. Neden diye sorarsanız hemen göstereyim. Taba bastığımızda herkes dört kişi. Biz üç kişiyiz. Yani her gemide dört mürettebat olacak. Bizim gemide ise maalesef sadece üç kişi. Evet, levellerle bakarsak seksen level olan benim zaten. beşe beş. İşimiz biraz zor olabilir. Biraz değil, baya baya zor olabilir. <laughs> Hazine haritasından da başlatmadı. Şimdi bu hazinelerde baya güzel yükseltmeler oluyor. Veyahut da bize çok lazım olan şeyler olabiliyor. Ay, baya zor işimiz. Bakalım nasıl olacak. Yavaştan ilerleyelim. Bir de küçük bir ada verdi bize. Bari şu adadan başlasaydı. Evet, sağımızda bir gemi mi gördüm ben? Yok. Hemen gidelim.
I marked a location.
Şöyle bir duralım. Umarım buradan hiçbiri gemimizi görmez.
I marked a location.
Şimdi buraya gidersek bir şey göremeyiz herhalde ama şu benim sevdiğim bir tüfek. Şunu alalım. Güzel top yükseltmesi var. Bakayım. Oo, pompa yükseltmesi. Şu an tek sıkıntı bir düşmanın karşımda görmem olacak. Çok güzel. Şimdilik iyi başladı. Sevdiğim silahlar var. Herhangi bir düşman yok. Aa, güzel. Top yükseltmesi bu sefer. Şimdi şu kaleye ışınlansam aslında hazine var. Evet, sniper. Aslında sniper yerine şey mi alsam? O şekilde yapalım bir dakika. Yedek bir silah almam lazım. Onu da şu şekilde yapacağız. Şu gemimize ışınlanalım. Bizimkiler gemiyi kaçırmadan silah bıraktım. Yükseltme, pompa yükseltmesini takalım. Ondan sonra cama bir sağ, pardon bir sol bir sağ topa da yükseltmeleri taktık. Şimdi benim silah nerede? Şu silahı almam gerekiyor. Nerede o? Aa, neyse. Şimdilik bunu alalım.
Heh, şu silahtan bahsediyorum. Silah neden önemli? Çünkü seri atıyor ve karşıdaki düşmanı biraz şaşırtabiliyor ve şu an bize o lazım. Hemen şu hazine haritasına da bir ışınlanalım. Şu an buraya ışınlayacak beni. Oo, çok güzel iki tane şey varmış. Ben şu an fark ediyorum. Nereye attı beni? Şuraya attı. Hemen şöyle kestirme bir yol kullanalım. Gider ayak şunları açalım. Şu asansörü kullanıp hızlıca çıkmayı deneyeceğim. Hadi bakalım, gazamız mübarek olsun. Hızlıca şu hazineleri açmam lazım. Hani başkaları almadan yükseltmeleri alırız. Alabilirsem çok güzel olacak. Aslında şu kutularda boşa şey yapıyorum ben. Zaman harcıyorum. Hemen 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 hemen. Bakalım burada ne var? Tamam, alttaki duruyor. Üsttekini alalım biz. Sonra altı uçacağız. Yapacak bir şey yok. Önce üsttekini alalım. Nerede bu? Heh, şurada. Hadi. Kimse gelmeden. Heh, güzel sırt çantası. Tamam, güzel bir bıçak. Satıra gerek yok. Bir de aşağıdakini alalım. Tamam, görünürde kimse yok. Bu bir ahtapot ama bir zararı yok bize. Bakalım ne çıktı. Hemen şunu şunu alalım. Biri geldi. Evet. Kimseyle kapışmadan güvenli bir şekilde gemimize gidelim. Şimdi yükselttiğim şeyler şunlar. Şu tıpayı hemen çekemiyorlar. Yükselttik. Bunu zaten başta yükselttik. Şu zaten ırgatı kaldırma, demiri kaldırmamız için yarıyor. Bir de şu yükseltmemiz var. Böyle küçük top ekliyoruz arkaya. Bir de yana ekleyelim. Bir tane şuraya kaldı. Oh. Aslında sniper'ı alabilirdik. Şöyle yapalım. Ya da şöyle de yapabiliriz. İki tane silah kalsın burada. İsteyen istediğini alsın. Şimdi bakalım. Topları doldurabiliriz. Zaman kazanmak açısından. Çünkü üç kişiyiz. İşimiz bayağı zor olacak.
Heh, güzel. Pompa yükseltmesi de sarı.
I marked a location.
Onlar bu tarafa doğru gide dururken ben şuraya mı gitsem? Evet.
Man the sails!
Şimdi şu haritaya tekrardan bakalım. Aynen. üç kişi olan kimse yok. İşimiz bayağı zor. <laughs> Bizim gibi zaten buraya geliyormuş. <clears throat> Bir atış oldu. Bizim gemiye mi bilmiyorum.
And deface me.
Ah, çok kötü oldu. Aa, bir dakika, bizim gemiye mi saldırılıyor? <clears throat> İyi ki ölmüşüm. Aa, çok güzel loot yok ama. Bu olmadı. Yani hiç lootumuz yok neredeyse. Çok kötü. Çok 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 kötü. Şu tepeye çıkalım biz. En azından şeyle vurmaya çalışalım. İsabet gitmedi. Olmadı. Ama şu an onlarla savaşabilir miyiz bilmiyorum. İşimiz bayağı zor çünkü. Kim fırlatıyor onu? Bak şu an vurabilirim. Deneyeceğim. Bizim gemiye mi çıktı o? Evet. Aa! Nasıl aldı beni? elli iki damage. Benim canım az mıydı ya? Artık kayıtlarda bakarım.
Neyse şunun işini bitirelim. Pompamızı çalıştıralım. Bir de adamın loot'una bakalım. Bir dakika, bu benim loot'um <laughs> sanki. Evet, sarı pompanın şöyle bir güzelliği var. Hemen bütün suyu boşaltabiliyor, tahliye ediyor. Irgat da ağır bir şey. En azından bir seviye yüksek. Şu an her topumuz sarı olsaydı çok güzel olurdu. Şimdi şunu tam şöyle yapacağız. Evet, yanlarından biraz geçti. Aa, Martı'nın yanından mı geçti?